Burası daha evvelden şehrimizin çöplüğüydü maalesef ve burada mahalleler, evler birbirini göremiyordu çöp dağlarından. Biz burayı rehabilite ettik. Muhteşem bir proje ortaya çıktı. Büyük Melet Projesi. Bu Büyük Melet Projesi adından da anlaşılır büyük bir proje olduğu için etap etap gerçekleştirdik. Birinci etap devreye alındı. Halkımız piknik yapıyor. Bütün gününü orada geçiriyor. Mescitleriyle, tuvaletleriyle, aynı zamanda tesisleriyle, spor etkinlikleriyle çok güzel bir çekim merkezi oldu. İkinci Melet Projesi de aynı şekilde devreye aldı. Bir kültür otağı orada oluşturduk. Orada da fevkalade güzel çalışmalar yapıyor. Aynı zamanda gençlerimiz adrenalin tutkunları off-road çalışmaları yapıyor. Burası başlı başına dediğim gibi bir merkez haline geldi. Şimdi üçüncü etapta da işte gözünüzle gördüğünüz gibi burası muhteşem bir projeye dönüştü. Şimdi buraya ayrıca üç tane de adacık meydana getirdik. Onun ikisini birleştirdik ve şimdi orada bir kuş cenneti haline gelecek. Dürbünlerle orada kuş severlerimiz oradaki güzel kuşları, Ordu'ya has Kuşları izleyecekler ve aynı zamanda doğa tutkunları burada çalışmalar yapacaklar. Gördüğünüz gibi burası yürüyüş alanları. Şurada tesisler kurulacak, sosyal tesisler. Halkımıza ucuz hizmetler verecekler. Kaliteli, ucuz hizmetler. Çayıydı, kahvesiydi, diğer yiyecekleriyle birlikte. Aynı zamanda çocuklarımıza oyun alanları oluşturuyoruz. Onlara yüzlerini güldürmemiz lazım. Burada halkımız hem doğa güzellikleriyle, Melet Irmağı'nın tarihi zenginlikleriyle buluşacaklar. Ayrıca ileride de bir akademi meydana getiriyor, Diyanet Akademisi. Burada da 365 gün bütün dünyanın, Türk ve İslam dünyasının bilim adamları burada çalışmalarını ortaya getirecekler. Ve halkımıza da STK'lar da açık toplantı salonlarıyla burası aynı zamanda bir kongre merkezi haline geliyor. Dolayısıyla bambaşka çöplükten bir yaşam merkezine, tam bir çekim merkezine dönüşmüş oluyor.